Öncelikle hepinize merhabalar, iyi akşamlar. Aleyküm selam hepinize topluca. Benden de selamünaleyküm. İyisinizdir, hoştursunuz inşallah. <clears throat> Evet, ilk soruyu Selçuk Bey'den aldık. Evet, sessizliği bozdu. <laughs> Hocam sana bir sorum olacaktı. C B F'teki vites göstergesi vardı benim motorda. Evet. Bu eski göstergeye benzemiyordu. Şu, olay şöyle, o normalde e, Honda'nın ürettiği bir gösterge değil. E, Çin malı bir firma üretmiş bunu. C B F'e birebir uyuyor. E, internette yanlış hatırlamıyorsam yüz elli lira kadar bir ücreti vardı onun. Takıp, e, alıp takıyorsunuz, birebir uyuyor. Bir problem olmuyor. Yani bendeki gösterge orijinal değildi maalesef. Ama aldığım adam bana e, birebir orijinal resimlerini göstererek satmıştı benim motoru. Ben ikinci el almıştım. Öyle bir durum. Yani o gösterge doğru yani şey farklıydı. Pulsar hayran var. Çok iyiyim. Çok güzel. Elhamdülillah hepimiz iyiyiz. Allah bozmasın. Ee, Doğukan Bey, benim motorum e, yedi bine ulaştı şu an. Aldım alalı. yedi bin kilometredir beni ne yolda bıraktı ne bir sorun çıkarttı. Ben memnunum. Ee, bakıyorum ona gözüm gibi. Kendimle iyi bakıyorum. Ee, bir sorun yaşamadık hocam. Sadece kronik her pulsarlı olan problemler var. Hani kimine göre problem, kimine göre bana göre değil. Ee, stop etmesi var. İşte marşa basınca saati sıfırlıyor bir o var. Onun harici bir şey yok ama onlarda hani mekaniksel bir problem olmadığı için benim gözümde benim açım, açımdan bir sıkıntı yok. İyiyim yani.
Ee, Mehmet Bey sormuş. Şey, aynen Mehmet Han Bey. Evet, bundan iki bin on üç yılında bıraktım ben kuryeliği resmi olarak. Sadece o bir video çekmek için böyle bir haftalık falan bir çaktırmadan çalışmalı dönemim oldu. Yani iki bin on üç yılında bırakmıştım. Ee, şimdi çalışacağınız yere göre değişir, e, çalışma süreniz ama yani on saatten on iki saatten aşağı bir yere almaz kolay kolay restoranlar, işletmeler. Ben bıraktığım dönemde bin iki yüz bin üç yüz lira falandı taban fiyatı. Hani bin üç yüz lira alırsın, üstü adisyon alırsın falan oluyordu ama şu an herhalde bin sekiz yüzden aşağı falan yoktur herhalde. bin altı yüz bin sekiz yüz lira. Restoranlar için diyorum bunu. E, işletmeler, işte Domino's gibi pizzacılar falan asgari ücret veriyordur yine muhtemelen. Aleykümselam Gökhan Bey. E, Fatih Bey sormuş. Merhaba, benim bir sorum var. Tamam, Pulsar serisini çok seviyorum ve almak istiyorum. Ancak karşı çıkan çok kişiler var. Ne yapmalıyım? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu motoru sen kullanacaksan eğer ve mutlu olacaksan al abi, kullan yani. Ben, bana da karşı çıkanlar vardı. Abi sen ona o kadar para vereceksin falan. Ben hiç umursamadım çünkü parayı ben kazandım. Benim keyfim kimseyi ilgilendirmez. Yani mutlu olacağına inanıyorsan, beğeniyorsan al abi. Niye almıyorsun? Ee, Fatih Bey'e ve Tahircan Özkesen Bey'e buradan selam yolluyorum. O garaj elli sekiz gelmiş. Ustam aleykümselam, hoş geldin. Sana da hayırlı işler. O Uğur'um. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Domino's gibi yerler e, sizin yaşınızda, sizin ehliyetinizde yer alır mı kurye bilemiyorum ama A bir yetiyor Space'i kullanmaya. Bunu en güzel bir Domino's veya işte nerede çalışmak istiyorsanız gidip yüz yüze görüşmeniz, bunu belirtmeniz gerekir. Ona göre ama bence muhtemelen alırlar yani. Rica ederim Fatih Bey. Hiç problem değil.
Ha evet, Tahir'in, Tahircan Özkesem'in yani Can Saplar kardeşimin dediği gibi bu videoyu şu an Üşüyoruz Arda Reis sponsorluğunda Arda Reis'e selam yollayarak çekiyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Buradan Arda Reis'e de selamlar. Hemen Garaj elli sekizin sorusuna geçeceğiz. Birinci viteste yetmiş gördü. Bu da onun solu nedendir? Ee, şimdi bazı motorlar en fazla hani altmış görmek için veya altmış dokuz görmek için üretilmiştir. Siz tutup bunu yetmiş görürseniz hani yatakta sararsınız, kolda çıkartırsınız. Yani demek ki altmış dokuza gitsen bir şey olacakmış kardeşim. O yüzden senin kabahatin yani. Motora bahane bulma. Ee, bisikletli çocuğun sorusu. Mondial Drift e, nasıl, iyi mi? Ben Drift'i bir kere kullandım. E, Yiğitan bir kardeşim var. Sizden iyi olmasın. O da sıkı takipçilerimden. Kendisiyle tanıştık ettik. Çok sever severim kendisini. Onun Drift'ini kullandım. E, o tabii bakımlı, oldukça iyi bir durumda bir Drift'ti. E, ben beğendim ama Çin malı motora ben biraz soğuk bakıyorum tabii doğal olarak. Şey, dökülme muhabbetinden ötürü ama o motoru güzel yapmışlar ve oldukça da popüler tutuluyor. Ha ben yüzde yüz beğenerek alın demiyorum ama hani başka imkan yoksa Çinliler arasında oldukça kaliteliye benziyor. Ama hani alın sorun yaşamazsınız, iyidir, şöyle gider böyle gider diyemiyorum ama parasına göre motor olduğunu düşünüyorum. Ee, Kadir Albayrak, e, Bajaj Discover yüz yirmi beş S T nasıl? Onun ben incelemesini çekmiştim geçtiğimiz yıl. Oldukça uzun, detaylı, güzel bir motosiklet. Ee, uzun yola da giderseniz problem olmaz. Hani bütçeniz el veriyorsa alın, bence güzeldir. Ee, İsmail Bey, e, merhaba. Size de selam olsun. Pulsar kronik sorularından hangilerini yaşadım? Klasik herkesin yaşadığı şeyi yaşadım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir Pulsar alıyorsanız ilk etapta rodaj bakımına kadar, yani ortalama beş yüz ile yedi yüz elli kilometre arasında bir contadan, e, motor contadan yağ kaçırma problemi olabiliyor. O da şöyle, üst kapak contası, yani subap üstüne kapanan contanın oradaki contası biraz iyi değil. Hani bazı serilerde, bazı pulsarlarda olabiliyor. Oradan böyle gözyaşı gibi yağ terletiyor hafif. Ama bunu ilk bakımda veya ikinci bakımda, hangi bakımda olduysa Hangi kilometre aralığında olduysa bunu bayiye belirttiğiniz düzeyde zaten kendisi ücretsiz değiştiriyor bunu. Ondan sonra problem olmuyor. Ondan sonra yaşadığım şeyler işte stop etme. Arada bir gidiyorsunuz kendi kendine stop ediyor debriyaj çektiğiniz zaman. Yazılım atıyorlar, düzeliyor. Benimki düzeldi şahsen. Memnunum, bir sıkıntısı yok. Ee, akü, aküden kaynaklı olarak kilometre sıfırlama huyu var. O da şöyle. Motor ortalama üç dört saat yattıysa fabrika aküsünde veya bir gün yattıysa ertesi gün veya bir sonraki marşa bastığınızda kontağı çeviriyorsunuz. İşte gösterge kendine geliyor. Marş düğmesine basıyorsunuz. Ya marş almıyor veya marş alıyor. Gösterge tepki vermiyor. beş saniye sonra bir gidip geliyor. Saati sıfırlıyor. Bunun da çözümü kaliteli bir akü takmak ve ben e, ileriki düzeyde iyi bir akü takacağım. Yani bir yüz seksen iki yüz lira neyse vereceğiz. Kaliteli bir aküyle o da çözülüyor. Onun harici bir problem yaşamadım. Pulsar'dan memnunum. E, C B F yüz elli veya yüz elliye iki yüz C C piston takıyorlar ama ben önermiyorum. Ben çok düşünmüştüm ama hiç girmiyorum o topa. Çünkü o motoru tasarlayan amcalar işte ona uygun bir karbüratör, ona uygun bir fren sistemi, ona uygun bir crank, subap vesaire yapmışlar. Hani ona aldanmayın. Sadece ben silindir piston takıyorum. Verimli oluyor. Hiç uğraşmayın onunla. Orijinal stok haliyle kullanın. Mutlu mesut. Şimdi beş bin beş yüz lira bir bütçe Y B R almaktansa evet. E, ha, o da olabilir. Ekipmana yatırım yapın. Drift alın. O da olur. Mantıklı yani. Neticede motoru değiştirirsiniz ama bir kaza durumunda kendinizi değiştiremezsiniz. Bence hani atıyorum klasik zaten bunu birçoğunuz duymuşsunuzdur. yedi bin lira veya on bin lira bütçeniz varsa gidip yedi bin liralık motor almıyoruz abicim. Gidiyoruz iki bin lira, üç bin lira neyse. Maddi durumumuza göre ekipmanımızı alıyoruz. Ondan sonra motorumuzu alıyoruz. İsmail Bey'in sorusu Fazer e, T N T iki yüz elli, R S iki yüz, N S iki yüz arasında kalmış. bir seksen iki boy, yüz, yüz kiloya sahip. Oldukça bence ideal bir boy kilodasınız. Ha tabii yüz değil de bir seksen beş falan olsanız iyi olur. Neyse. Şimdi maddi durumunuz el veriyorsa ben tabii Fazer alırdım. Ama ben genel olarak asgari ücret sularında kazandığım için genel olarak N S aldım. iki yüz N S. Çok memnunum. iki yüz N S de alırsınız, mutlu olursunuz yani.
Ee, Gökhan Bey, Gökhan Aydoğdu, şunu söyleyebilir misiniz? iki yüz N S'i yıllardır kullanabilir miyiz? Şimdi bu motoru ben üretmediğim için tabii çok da bir şey söyleyemeyeceğim ama motor bloğunu incelediğim, ben şu an Pulsar'ın görmediğim parçası kalmadı. Hani yakın bir tarihte bir bajaj bayinde de çalıştım ve ayrıldım, anlaşamadık. Hani krangından silindir, pistonla şanzıman parçaları her şeyini dokundum, elledim ve oldukça kaliteli buldum. Bakımlı kullandığınız düzeyde, yani motoru üretim amacına göre kullandığınız düzeyde bir problem çıkartmadan kullanabilirsiniz bence, bir problem olmaz. Ben güveniyorum yani Pulsar'a. Garaj elli sekizin sorusu, R beşe enjeksiyon takmak mümkün müdür? Bir kere kardeşim R beşe enjeksiyon takmak caiz değildir. O yüzden takmayın. Vay Pola Korkmaz, C G'ci. C G Reis hoş geldin. <laughs> Sepetli motorla ilgili düşüncem, sepetli motor hiç kullanmadım. Ee, kırsal alanlarda, işte Anadolu'da vesaire o tarz yerlerde çok popülerdir. Çünkü yük taşıyabildiğiniz için güzeldir. Hani kullanım amacına göre eğer ben abi üç beş kişi bineceğim falan diyorsanız olabilir sepetli. Teşekkür ederim İsmail Bey. Siz de kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Eyvallah Polen. Ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim İsmail Bey. Sağ olun. Ee, sepetli olarak peki ne alacaksınız? Bu Çin malı motorlar var. Onlardan mı yoksa bu işte Ijin, Planet'in veya Rus falan var. Onlardan mı? Eski toprak mı? Rıdvan Akgün'ün sorusu. Merhaba. Ben iki ay önce Peker Motor'dan iki yüz N S aldım. Aldığım günden beri sürekli gösterge sıfırlıyorum. Nedendir acaba? Ee, biraz önce açıklamıştım Rıdvan Bey. Paraya kıyıyorsunuz. Biraz daha kaliteli akü alıyorsunuz. Bir de, bir de kalp atıyorsunuz. Oluyor, bitiyor yani.
E, sepetli motor alacaksınız. Hani ben ya Mez alırdım ya Java alırdım. Çünkü iki zamanlı olduğu için daha az problem çıkartıyor. Ha biraz yakar ama güçlüdür. Sizi yolda bırakmaz. İyi bir tercih. Selçuk Bey'in sorusu, bu mekanik bilgi nereden geliyor? Şimdi Selçuk Bey, benim yaşım yirmi dört. Şu an yirmi dört oldum. İstanbul'luyum. Yaşadığım bölgeyi söyleyemeyeceğim maalesef. Ve yaşadığım bölge kesinlikle bu işleri öğrenebileceğim bir yer değildi. Meslek lisesi mezunuyum. Şişli Endüstri Meslek Lisesi iki bin on bir yılında mezun oldum ama motor bölümü okuyamadım. Şöyle hani karne, karne notum yetmediği için motor bölümüne giremedim. Ve metal bölümü okudum. Normalde ben aslında kaynakçıyım. Elimden kaynak da iyi gelir. Ee, ama motor sevdam var. Hepsi tamamen benim kendim araştırmam, okumam, izlemem, sormam, zaman ayırmam. Yani hepsi yaşanmış tecrübe diyeyim. Scooter da olabilir. Z A T yüz elli. Valla o motorları ben pek beğenmiyorum. Ama bakımlı kullanacaksanız olur. Sepet takıp onunla da gidersiniz yani Mondial Z A T'la. Nereliyim Gökhan Bey? Çorum Osmancıklıyım aslen. Ama doğma büyüme İstanbul çocuğuyuz ama tabii her sene gidiyorum Çorum'a yani. Oralardan da kopmadık yani. Pole motor okudum, senin kadar bilgim yok. Estağfurullah. Ya yeteri kadar seversen, inanırsan, yani ben şöyle söyleyeyim, bir eczacı olsaydım o konuda da ne kadar gelişebiliyorsam gelişmeye çalışırdım. Ya, bir temizlik görevlisi olsaydım en iyi nasıl temizlik yaparım ona uğraşırdım. En iyi, en iyi ekipmanlar neydi onu araştırırdım. Bir doktor olsaydım insan anatomisini öğrenebildiğim her noktasını öğrenirdim. Ya bu sadece hani heves ettiğiniz, işte ilgilendiğiniz şey hakkında daha fazla bilgi yapmak ve tecrübe kazanmak. Ben inanın bu tecrübeyi kazanmak için çok para döktüm. Ama ekmeğini de yedim yani. Şu an motor dahil hani yapmadığım yok neredeyse. Gökhan Bey, yüz elli drift var motoru yıkarken. Bunu motordan motora ayırt etmek gerekmiyor. Yani motoru yıkayacaksanız klasik işte göstergeye tazyikli su vurmayın. E, kontak yuvasına, işte motorun akü kutu, e, akünün bulunduğu kapağı, işte karbüratörün dibine dibine, hava filtresinin ucuna falan vurmayacaksın. Bir de zincire basınçlı su vurmayacaksın. Onun harici uzaktan böyle serpmeyle, hortumla, tabancayla yıkayabilirsin. Bir problem olmaz. İş ki abartmamak.
E ben biraz nezle olmuşum malum havalar. Arada bir burnumu çekiyorum ama kusura bakmayın. Kulaklık takıyorsanız bir dakikada saygı duruşuna dururum sizin için. Hiç problem olmaz. <coughs> Özür dilerim. Ee, Kamil Bey, Mondial yüz, Zone yüz sekseni ben hiç kullanmadım ama bir kere gördüm. E, parçalarını beğenmedim açıkçası. Hani Mondial Zone yüz seksen mi Pulsar N S yüz elli mi dersen ben Pulsar derim abi. Bajaj derim yani. Zaten Pole'nin en büyük hayali ya. Bir şu Pole'yi piste çıkartsak bir C G ile şöyle bir e, İstanbul Park veya Nürburgring'e falan Almanya'ya. Çok güzel oluyor. Düşünsene Nürburgring pistine C G ile giriyorsun. <laughs> Ustam kelle falan yazıyor depoda. <laughs> Pulsar bana kaça mal oldu? Ben Pulsar'ı nakit aldım. Ee, sekiz bin lira nakit fiyatıydı. iki yüz yirmi lira plaka sigorta şey plaka plaka ruhsat masrafı tutuyor trafikte. Ben babamın üzerine aldım motoru. Benim her motorum babamın üzerinedir. Ee, yedi yüz yirmi beş lira da sigorta ödemiştim. Yani hepsi dahil kontağı cebime koymam, plakayı takmam, ruhsatı cebime koymam. sekiz dokuz yüze mal olmuştu bana. Ural'ı ben de çok seviyorum. Böyle buram buram ağır sanayi, böyle eski Kızıl Ordu Rus kokuyor. Ama şu an tabii pahalı ama Planet falan da zaten hani biraz Rus Rus karışık bir motor. O da kaliteli yani. O da güzel. Ben severim.
Ee, Discover yüz yirmi beş alırken işte şu kilometreyi geçmeyin gibi bir şey söylemeyeceğim. Motoru iyi kontrol edin. Mesela Fatih Köksal'dı. Benim ilkokuldan arkadaşım ve çok eski bir arkadaşım. Bu benim aynı zamanda kameramanımdır kendisi. Buradan da selam yolluyorum Fatih'ime. Ee, ben ona mesela otuz altı bin kilometrede aldırmıştım. İncelemesini çekmiştim. Kanalımda izleyebilirsiniz. Hiçbir problem yaşamadım motorda. Yani öyle motordan illallah edecek. Lan aldın, aldırdın bize, bela ettin başımıza falan.